Bir bölümü böyle. Biraz sonra ikinci bölümü, finale kadar olan bölümü böyle.
Finale kadar.
<clears throat> Yani bir açık hava laboratuvarı diye geçiyor zaten. <clears throat> Her şeyi görebiliyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim. Ajax çok havalı bir takım. İnanılmaz havalı bir takım. Ee, bir, bir Hollanda'ya koy.
Hollanda Hollanda ekolüyle mi oynuyor?
Ya mesela beş Alman takımı izledim. Hepsi bir sistemle oynuyorlar. Aynı ciddiyetteler. Yani belli ki iki bin altıda Dünya Kupası bittikten sonra elde edilen yüz yirmi beş milyon euro gelirin kadın ve çocuk futboluna aktarılmasının karşılığı bu. Hepsi aynı futbolu oynuyorlar, aynı disiplinde oynuyorlar ve içlerinde Türk çocukları da var tabii ki. Yani inanamazsınız gördüklerinize. İkincisi Ajax tam bir Hollanda takımı ve biliyorlar dünyada bu işi en iyi yapan altyapı olduklarını ve bir mağrur havaları var. Paris Saint-Germain yine aynı düzen, düzen ve düzgünlükte. Bilbao da tam bir Bask takımı. Bir parça dünyaya kapalılar. Porto dünyaya kapalı. E, kendi içlerinde bir arada oluyorlar. Çok dağılmıyorlar. Bizim çocuklar sürekli oynuyorlar. Bir süre sonra Yunan takımı da onları. Mesela A E K, Panathinaikos, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Göztepe, Altınordu oynuyorlar. Diğerleri bir yerdeler. Ama onların sıkıntısı şu. Hocalar çok fazla izin vermiyor dağılmalarına. Hmm. Ama gün geçtikçe bıraktılar onları da. Çünkü baktılar ki çok güzel bir ortam var. Koskocaman bir otel, havuz, eğlence, yemek, dolaşmaya başladılar. Birbirleriyle kaynaşmaya başladılar çocuklar. Bunu gördüğünüz zaman şaşkınlık geçiriyorsunuz. Bir şey anlatmak istiyorum. Ajax <clears throat> bir takımla oynuyordu. Sanıyorum Bornova karmasıyla oynuyordu. Ee, Naci Ünüvar bir hakem atışı verildi. Ee, hakem atışı yapıldı. Naci Ünüvar topu ağlara gönderdi. Ee, hakem e, golü vermedi. E, hakem atışından gol olmaz dedi. Hollandalı hoca dedi ki gol olmaz değil dedi. Fair play olarak kabul ediyorum ama bu kural gereği gol dedi. Lütfen bak dedi şeyine. E, kural kitabına bak dedi. Ben hemen Fırat Aydınus'u aradım. Hocam dedim, gözümün önünde böyle bir olay oldu. Ee, bununla ilgili bana bir açıklama yapar mısın? Dedi ki hakem arkadaşımızın verdiği karar doğru. Bu top yeni eklenen maddeye göre gol olmaz. Kesinlikle değildir. Doğru karar vermiş. Dedim ki bunun İngilizce olarak şeyini bana atabilir misin bir yerden bunu? Tabii dedim. Hocaya gittim maç bitince. Dedim ki ben e, Okay Karacan böyle böyle birisiyim. E, az önceki tartışmanızı gördüm. Hakem doğru söylüyor. Bakmasına gerek yok. Yeni bir kural eklenmiş. Bu topun ağlara gitmesi geçerli değil gerçekten dedim. E, aa öyle mi dedi. Tamam o zaman dedi. Gitti Türk hocadan, teknik şeyden, hakemden. Dedi haklıymışsınız, özür dileriz dedi. Elini sıktı. Hayır efendim öyle değil, böyle değil demedi. Gitti elini sıktı, teşekkür ederiz dedi. Sonra ben yine yanlarına gittim otelde. E, İngilizce olarak e, Fırat Aydınus'un bana attığı e, kural e, yazısını gösterdim. Ya aslında burada field, hani top düştü düşmedi falan gibi bir şeyler aradı. Hollanda'dan bir hocayı aradılar. O başka bir şey. İsterseniz Markus Merk'i arayayım dedi. <laughs> Yok gerek yok dediler. Hiç gerek yok tamam dediler. Bizim birilerinin bununla ilgileniyor olmasından dolayı çok mutluluk duyduğumuzu bilin dediler.
Ben dedim ki Türk hakemliğinin de boş bir hakemlik olmadığını siz bilin dedim. Fırat Aydınus FIFA kokartlı bir hakem, o yüzden değil. Ama biz Markus Merk'te de yıllarca çalıştık televizyonumuzda. Markus Merk'e de konfirme ettirebiliriz. Şey çok hoşuma gitti buradaki hikaye. Ee, hocanın gidip hakemden özür dileyip siz haklıymışsınız diye elini sıkması. Yani oyuncuları, yatırım yapanları, taraftarları alkışlayalım ama bazen teknik adamlar da böyle kahramanlıklar gösterebiliyorlar.
Ya bu videonun ve herhalde hafta sonunun içinde insanın hoşuna gitmeyecek hiçbir şey neredeyse yok gibi bir şey.
Çok güzeldi.
Ee, Şili'de, şimdi izlerken aklıma geldi, Şili'de bir araştırma yapmışlar. Ee, insanlara sormuşlar, geçmişte sahip olduğunuz şeylerin içerisinde ki şeyler, geçmişte sahip olduklarınız bugün satılığa çıkartılsa içlerinden neyi geri almak isterdiniz diye. yüzde doksan sekizi çocukluğumu demiş insanların. Ee, şimdi şuradaki çocuklara baktığım zaman herhalde buraya gidenlerin hepsi ileriki yaşlarında benzer cevabı verecektir. İnanılmaz güzel bir görüntü. Avrupa'daki bütün dev kulüplerin, yani bugün aslında Şampiyonlar Ligi seviyesinde izlediğimiz bütün dev kulüplerinin U on iki takımları e, İzmir'deydi. Organizasyonun büyüklüğünü aslında hani hayal edin diye söylüyorum. E, muhtemelen beş altı sene sonra ya da işte yedi sekiz sene sonra oraya gelen çocuklar Şampiyonlar Ligi seviyesinde oynuyor olacaklar. İçlerinden birçok yıldız çıkmış olacak. Ee, eskiden hani biz daha böyle on dört on beş yaşa genç oyuncu keşfedildi diyorduk. Yaşın artık bir kere çok daha geriye çekildiğini, çok daha erken yaşlara geldiğini görüyoruz. Ee, biz de hala yirmi üç yirmi dört yaşındaki futbolculara yeni keşfedilmiş genç futbolcu muamelesi yapıyoruz. Bir kere herhalde önce ondan vazgeçmemiz gerekiyor. Genç futbolcu işte aslında orada gördüklerimiz. Ee, birkaç sene daha üzerine eklersek onlar keşfedilmiş yıldız genç futbolcular olacaklar ileride. Ee, ama şey çok önemli, yani buradaki oyuncuları yarın öbür gün Şampiyonlar Ligi seviyesinde izleyeceğiz. Ee, insanlar artık, futbolcular artık on beş on altı yaşına geldikleri zaman uluslararası düzeyde birbirlerini tanıyor oluyorlar. Steven Gerrard geçtiğimiz günlerde bir kendi ilk on birini yapmıştı. Emre Belözoğlu vardı mesela onun içinde. Ee, Emre şimdi Emre'nin futbol hayatını evet bir düşünün.
Yıllardır tanıyor.
Kaç yaşından beri aslında uluslararası turnuvalarda yer aldığını düşünün. E, Gerrard'ın onu tanıması çok normal. Yani uluslararası düzeyde futbolcuların artık birbirini tanıma yaşı on beş on altı, bilemediniz on yedi. Dolayısıyla bu tip, şimdi buradaki çocukların hepsi birbirine eminim arkadaş da olmuştur. İçlerinde bizim zamanımızda pen friendler vardı. Belki öyle mektup arkadaşı artık mektup da kalmadı ama e, olacak çocuklar da vardır. Ama her şeyden önce bu çocuklar yarın öbür gün büyük turnuvalarda top koşturacaklar. Ee, Seyit Mehmet Özkan'a bir kere bir kez daha teşekkür edelim. Daha önce de etmiştik. Ee, sporun bir ruhu olduğunu Ve her şeyden önce futbolun da ayrı bir ruhu olduğunu göstermek için, ön ayak olduğu için. Biz programın başından beri spordan ve futboldan ve bunun toplum üzerindeki etkisinden konuşuyoruz pozitif anlamda. Şu tablo işte bu çocuklar yarın öbür gün geleceği değiştirecek çocuklardır. Ve oraya gelip onları izleyen, destekleyen aileler de o bireyleri yetiştiren, o pozitif anlamda etkiyi toplumda sağlayacak bireyleri yetiştiren aileler. O yüzden bu noktada Mehmet Bey'e bir kez daha teşekkür edelim. Ee, sadece iki günlük bir organizasyona imza atmadı aslına bakarsan. Geleceğe yönelik çok ciddi bir yatırıma imza attı. Var olsun.
Şöyle Barcelona kulübü yetkilileri geldiler. Baktılar tesislere ve hadiseye ve dediler ki çok özür dileriz, biz sizin davetinize e, dönememişiz. Seneye lütfen bizim adımızı en ön sıraya yazın. Seneye Barcelona, Real Madrid. Yani seneye birçok takım buraya gelecek. Ee, şey...
Birazdan birazdan bahsedeceğiz ama sadece yani katılmadıkları bir turnuvaya bile Avrupa Direktörü, Asya Koordinatörü ve Türkiye'deki Barcelona okullarının başındaki sorumlu kişiyi de gönderip altyapıda oyunculara bakmaları için hani bir ön hazırlık yapıldı. Bunun da yani katılmadıkları bir organizasyona yaptı.
Evet.
Sen az önce keşke şu an işi olmayan işi olmayan teknik adamlarımız keşke gelselerdi demiştin ya, yani işi
Scouting oradan başladı aslında diyorsun.
İrfan Buz Hoca oradaydı mesela.
ciddiye alan İrfan Hoca'dan beklenilecek bir şey zaten böyle yerlerde.
<laughs> Şaşırdık mı? Yok.
Çok uzatmayacağım. Final kısmını da izleyicilerimiz eminim merak ediyordur ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, Seyit Mehmet Özkan'la ilgili yedi emin diyorduk değil mi?
Hı hı.
Bu kelimeyi bizim lügatımıza sokan kişidir. Hani ben bu kelimeyi onun kendisine böyle denilmesini istediği için öğrendim ve benim için bu kelime bir ülkenin makus kaderini değiştirebilecek insan anlamına geliyor.
Hı hı.
<laughs> Benim sözlüğümde bu kelime böyle geçiyor. Gerçekten eline sağlık, onur duyduk, gurur duyduk ve çok ihtiyacımız vardı.
Kesinlikle öyle. Şimdi final karşılaşmasının ve kapanış töreninin görüntülerini izleyelim. Altınordu Kulübü'nün düzenlediği İzmir U on iki Cup'ta Alman takımları birbirine benzeyen karakterleriyle ülkelerinin bu oyundaki başarısının bir tesadüf olmadığını kanıtladılar. Örneğin Hoffenheim üçüncülük maçında Yunanistan'ın A E K takımını üç bir yenip üçüncülüğü elde ederken etkileyici oyunuyla parmak ısırttı. Disiplinli oyunu, gol yollarındaki başarısı ve seyircilerinin coşkusuyla dikkat çektiler. A E K ise daha yeni kurulmuş bir takım olmasına rağmen kırk sekiz ekip arasında dördüncü olarak ülkesine büyük gurur yaşattı. Beşincilik altıncılık mücadelesini Augsburg'la bin sekiz yüz altmış Münih oynadılar. Maç gerçekten müthişti. Yedincilik maçı da büyük heyecanla geçti. Berabere biten yirmi beş dakikanın ardından penaltılara gidilmişti. İki tarafta arka arkaya golleri atıyor, heyecan giderek artıyordu. Borussia Mönchengladbach takımında Türk oyuncu Osman Çalış topun başına geldi. Osman topu ağlara gönderirse takımı yedinci olacaktı. Takımın en iyilerinden olan Osman topu dışarı attı. Bir hayli üzgündü. Ancak şans onlara gülecek, penaltıları kazanacaklardı.
Kim bilir Osman Çalış yıllar sonra aynı şeyle karşılaşacağı günün bir provasını yapıyordu belki de. İzmir'deki adı minik, kendisi dev turnuvanın finali unutulmayacak bir maça sahne oldu.
Alkışlar, alkışlar lütfen, alkışlar. Paris Saint-Germain, Athletic Club Bilbao. U on iki İzmir Cup Final Game.
Atletik Bilbao ile Paris Saint-Germain takımları sahaya çıktıklarında sahanın tamamını katılımcı takımların oyuncuları çevrelemiş, tribünler veli ve taraftarlarla dolmuştu. Altınordu Kulübü'nün ilham aldığı, örnek tuttuğu Bilbao onların turnuvasında finale yükselmişti. Bu aslında her şeyin yerli yerine oturduğunun bir göstergesi olabilir miydi? Bir kaleci hatasıyla Paris Saint-Germain öne geçti. Tam bir yetenek topluluğuydu Paris Saint-Germain. Saha içi dizilişleri, oyun disiplini sıra dışıydı. Atletik Bilbao'nun onlardan aşağı kalması beklenemezdi. Beraberliği sağladılar. Nefes kesiyordu final. Maçın on ikinci dakikasında Atletik Bilbao hocası Oscar Martinez herkesi şaşırtan bir şey yaparak takımı tamamen değiştirdi. Turnuvayı kazanmak değil, tüm oyuncuların bu tecrübeyi yaşamasını istiyordu. Atletik Bilbao çok geçmeden ikinci takımıyla ikinci golü buldu. Sevinçleri görülmeye değerdi. Paris Saint-Germain maçı oyuncu değiştirmeden Atletik Bilbao tüm takım bireylerini sahaya sürerek tamamladı. Kazanan Atletik Bilbao olmuştu. Bir ders vererek adeta şampiyonluğu kutluyordu Bilbao. Gidip görmek, onları yakından izlemek gerek. Ne sözlerle ne görüntülerle yeterince anlatamayız. Dokunmak gerek. Siz siz olun. Gelecek yıl turnuva tarihinde başka bir yere söz vermeyin. Gidin, geleceğin yıldızlarını ve büyük emeği ve adanmışlığı yerinde görün. Futbolun İngilizler tarafından topraklarımıza sokulduğu İzmir'de futbolumuzun yeniden doğuşuna biz bir kere şahit olduk. Şimdi sıra sizde.